Ve Serhat'tan zor karar. Dizide Dalyan'ın Yıldız'ı kaçırmasının ardından Serhat hükmünü verdi ve Dalyan'ı vurdu. Ancak elbette mesele bununla bitmeyecek. Çünkü Ziyan Ağa, Yıldız'ın ölmemesi karşılığında Serhat'ın Yıldız'la gerçekten karı koca olmasını isteyecek. Peki Serhat, Ziyan Ağa'nın dediğini yapacak mı? Melek, Akif ve Nida ilişkisini Serhat'a söyleyecek mi? Akif, Yusuf'a kimi öldürmesini söyledi. Aşır, Nida'nın telefonundaki sırrı öğrenebilecek mi? Serhat, Melek'i Dalyan meselesinden ötürü affedebilecek mi, yoksa Serhat Melek'ten boşanacak mı? Aşır ve Serhat dost mu olacak? Birazdan hepsi ve daha fazlasını ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Video sonlarına doğru diziye yeni katılacak olan iki karakterden de bahsedeceğim. Ama öncesinde, Ziyan Ağa Yıldız'ı öldürmesin, Melek'le Serhat ayrılmasın diyenler, şu an bu videoyu beğenip, yorumlara yazıp, kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Dizide her geçen gün Serhat'ın Yıldız'la ilgili imtihanı artıyor. Bu defa Serhat yine Yıldız'ın hayatını kurtarmak zorunda kalacak. Çünkü aksi takdirde acımasız Ziyan Ağa, Yıldız'ı bu defa öldürecek. Fakat Serhat Yıldız'la karı koca olmayacak, yani o birliktelik mevzusu gerçekleşmeyecek. Netice itibarıyla Serhat zaten Melek'le evli ve onu da seviyor. Dolayısıyla bu defada yine bir yanlışa sürüklenmeyecek. Ancak Yıldız'ı da koruması gerekiyor. O yüzden Serhat'ın bu meseleyi nasıl çözeceği şu an için muamma. Lakin bir şekilde yine Ziyan Ağa'yı köşeye sıkıştırıp konuyu kapatacağı kanaatindeyim. Yani kısaca Ziyan Ağa Yıldız'ı infaz edemeyecek. Şimdi gelelim Melek ve Serhat meselesine. Serhat, Melek'in Dalyan'la işbirliği yaptığını Yıldız aracılığıyla öğrendi. Fakat onu henüz dinlemedi. Yani Melek'in açıklamasına fırsat verseydi, Dalyan'la olan konuşmaların çok önceden olduğunu anlayacaktı. Velhasıl yeni bölümde Serhat ve Melek bu konudan ötürü tekrar yüzleşecekler. Melek, Dalyan'la olan işbirliğinin eskiye dayalı olduğunu, bu son olayda bir dahili olmadığını Serhat'a anlatacak. Ancak maalesef Serhat yine de Melek'i bir süre affedemeyecek. Çünkü sebebi her ne olursa olsun Melek'in Serhat'ın düşmanı Dalyan'la işbirliği yapmış olması yanlıştı. Bundan dolayı Serhat ve Melek'in arası bir süre bozuk olacaktır. Lakin boşanma söz konusu olmayacak. Sonuç olarak Serhat hala Melek'i seviyor, yani en azından şu an için öyle görünüyor. İlerleyen bölümlerde Melek'ten vazgeçip tamamen Yıldız'a yakın olursa, işte o zaman bu mesele farklı bir yola evrilir. O arada sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz.
Öte yandan Aşır, Nida'nın telefonuna gelen mesajın peşine düşecek. Yani artık Nida, Aşır'ın radarına girdi, onun bu meseleden kurtuluşu yok. Ancak Aşır yine Akif'le Nida ilişkisini öğrenemeyecek. Çünkü Nida telefonu eline alır almaz muhtemelen o mesajı silecek ve Aşır mesajı okuyamayacak. Fakat bundan böyle Aşır'ın gözü Nida'nın üzerinde olacak, onu nereye gitse takip ettirecek. Hatta Aşır, Nida'nın gittiği kuaförü filan araştıracak. Yani kısaca bu iş bir yerde patlak verecek. Tabii bu meseleyi ortaya çıkaracak en kilit isim Melek. Çünkü Melek, Nida Akif ilişkisini biliyor ve Akif'le olan anlaşması da bitti. Dolayısıyla Akif, Melek konuşmasın diye büyük bir çaba gösterecek ve bir ihtimal Melek'i Sevde üzerinden tehdit edecek. Yani, bu bildiğini birine söylersen, özellikle de Serhat'a, annen ölür diyecektir. İşte bu sebepten ötürü Melek bildiklerini Serhat'a söylemeyebilir. Ancak ilerleyen bölümlerde şayet Akif Serhat'a bir yanlış yapar, Melek de bunu öğrenirse direkt gidip Aşır'a söyler. İşte o zaman büyük bir katliam çıkar. O arada fragmanda Akif'in Yusuf'a öldürtmeye çalıştığı kişi muhtemelen Dalyan olacak. Çünkü Serhat vurduğunda Dalyan ölmedi, hastaneye kaldırılacak. Akif de Dalyan'la olan işbirliği ortaya çıkmasın diye Yusuf'a onu öldürtmeye çalışıyor olabilir. Tabii şu da var, Zeynel hayatta. Serhat onu bir daha Urfa'ya gelmemesi konusunda uyarıp serbest bıraktı. Akif belki de Yusuf'a onun ölüm emrini vermiş de olabilir. Neticede adam Akif'i hatırladı. İleride Serhat'a konuşabilir diye Akif meseleyi kökten çözüp onu öldürtecektir. Şu konuya da değinmeden edemeyeceğim, Aşır ve Serhat'ın Yıldız'ı kurtarabilmek için birlikte hareket etmeleri güzeldi. Gerçekten o sahne çok hoş olmuş, yani aradaki atışmalar filan muazzamdı. Aslında Serhat ve Aşır iki iyi dost olabilirlerdi. Bence ilerleyen bölümlerde senaryo buraya doğru evrilecek gibi görünüyor, yani şimdiden ufak ufak sinyaller veriliyor bence. Zaten ikisinin de karakter yapıları biraz uyuşuyor. Ziyan Ağa olmasa Aşır düzgün bir adam aslında. Ancak lider maalesef Ziyan Ağa olunca Aşır mecburen ona ayak uydurmak zorunda kalıyor. Velhasıl, Yıldız'la ilgili mevzular kapanınca çok yakın bir süreçte Aşır ve Serhat ikilisinin iyi anlaşmaya başlayacağı kanaatindeyim.
Bakalım bu konuda senaristimiz güzel bir ters köşe yapacak mı, ilerleyen bölümlerde göreceğiz. O arada geçen haftaki videolarımda bahsetmiştim, diziye iki yeni oyuncu geliyor. Aslında bir oyuncu ilk bölümlerde zaten vardı. Yıldız'a aşık olan Metin Öğretmen. Dizinin on ikinci bölümünde Metin Öğretmen kadroya yeniden dahil olacak. Tabii Metin'in gelmesiyle birlikte eski defterler yeniden açılacak. Çünkü onun Yıldız'a olan aşkı beraberinde tehlikeyi de getirecek. Özellikle hem Aşır hem de Serhat, Metin öğretmeni Urfa'dan tekrar göndermek isteyecekler. Neticede Aşır, Metin'in Yıldız'a olan duygularını biliyor. Dolayısıyla bunu Serhat'a da söyleyecek ve Serhat Yıldız'ı kıskanmaya başlayacak. Lakin tıpkı Dalyan'da olduğu gibi Metin de bu aşkı tek taraflı yaşamak zorunda kalacak. Çünkü Yıldız Serhat'ı seviyor ve ondan başkasını da sevemeyecek. O yüzden Metin öğretmeni zorlu bir süreç bekliyor olacak. Bir diğer karakter ise Hicran. İlayda Çevik'in hayat vereceği Hicran karakteri zaten on birinci bölümde dizide yer alacak. Bilmediği bir şehre gelen Hicran, köklerin, sırların ve yüzleşmelerin arasında kendi yolunu bulmaya çalışacak. Tabii Hicran'ın da ayrı bir hikayesi olacak. Geçmişinden kaçıp Urfa'ya yerleşecek. Bu esnada yolu hem Kordağlılarla hem de Yelduranlarla kesişecek. Özellikle Hicran'ın Aşır'la bir meselesi olabilir. Yani belki de Aşır kafayı Hicran'a takacak ve onunla yakınlaşmaya başlayacak. E bu durum sonrasında Aşır'ın Nida'dan kalır yanı olmayacak, ikisi de bir ihanetinin içerisinde yer alacak. Dizide yeni mevzuların, yeni düşmanların hikayesinin yer alması gerektiğinden yanayım. O yüzden farklı konular açılırsa elbette akıcı bir hikaye olmaya devam eder. Sonuç olarak hikayenin sadece Serhat, Melek ve Yıldız üçgeninde daima devam etmesi mümkün değil. Bu sarmaldan bir an önce kurtulmaları gerekiyor bence. O yüzden farklı öykülerin hikayeye dahil edilmesinin zamanı geldi bence. Umarım Hicran'la birlikte bizleri çok şaşırtacak bir sır hikayesi oluşur. Açıkçası böyle bir ters köşe bekliyorum. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, puanı vermeyi ve kanala abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki Halef videosunda görüşmek üzere.